Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz 2024 yılına girdik. Malum fiyatlar açıklanmaya devam ediyor. Citroen'in fiyatları hakkında olacak. Videomuza geçmeden önce kanala abone olup bol bol yorum atıp videoları beğenmeyi unutmayın. Hazırsanız videomuza geçelim. C3 ile başlayacağız. Citroen C3 manuel Feel paketli aracımız 825.500 lira. Bu 2023 modeli arkadaşlar. Fiyatları yükselerek devam ediyor. Ortalamada da 12 ile 20 bin lira civarı zamlar yapılmış. 2024 modele geçtiğimizde Feel Bold manuel var. 872.800 lira. Yani 2023 ile 24 arasında ortalamada 15-20 bin lira civarı oynuyor. Fiyatlar yükselerek devam ediyor. Geçelim yeni C3 Aircross SUV aracımıza. Bu aracımızın Feel Bold paketlisi bulunuyor. Otomatik şanzımanla 1.126.400 lira. Bu araçta da yaklaşık 55 bin liralık zam var. 2024 modelinde 1.149.000 lirayı görüyoruz. Bu araçta arkadaşlar aralarındaki fark 25 bin lira civarı, fiyatlarda yükselerek devam ediyor. Geçelim Citroen C4'e. Feel paketli 1.2 100 beygirlik manuel aracımız yok. Otomatik şanzımanla Feel Bold'umuz var. Bu da 1.318.500 lira. Bu araçta da 19.000 liralık zam var. 2024 modeli ise 1.345.000 liradan satılıyor. Yine fiyatlar artarak devam ediyor gördüğünüz gibi. Citroen C4X'e geçiyoruz. 1.2 manuel aracımız burada bulunmamakta arkadaşlar. 1.2 otomatik şanzımanlı Feel Bold'umuz var. O da 1.350.000 liradan 20.000 liralık zamla satışta. 2024 modeli ise 1.377.000 lira. Aralarında 27.000 liralık zammı görmüş oluyoruz. Fiyatlar da yükselerek ilerliyor. Geçelim Citroen C5 Aircross'a. 1.5 dizel aracımız Feel Bold paketlisi bulunmamakta. Bu aracımızın Shine paketlisi var. 1.760.000 liradan satışta. Bu araçta indirim var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 26.000 liralık indirim yapılmış. C5 Aircross'un Shine Bolt'unda ise 1.810.000 lirayı görüyoruz. Bu araçta yine 80.000 liralık bir indirim yapılmış. Gerçekten bu da güzel olmuş diyelim. Siz ne düşünüyorsunuz bu fiyatlar hakkında? Hepinizi yorum kısmında bekliyorum. Bu videomuzun sonuna geldik. Bu videomuzda Citroen'in 2024 Ocak ayı fiyatlarını paylaştım. Umarım keyifli, faydalı bir video olmuştur. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir, bana destek vermek ve sizlere daha az ulaşabilmem için abone olursanız çok mutlu oluruz. Diğer videolarımız için kanalımızı ziyaret edebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Tekerinize taş değmesin.